Çocuk hakları uluslararası sözleşmeler olan Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Lanzarote Sözleşmesi ve iç hukukumuzdaki 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu ve ilgili mevzuatlarla güvence altına alınmıştır. Çocuk haklarından yararlanmak için çocuk olmak yeterlidir ve 18 yaşın altındaki her birey çocuktur. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde diğer tüm haklar uygulanırken dikkat edilmesi gereken 5 temel ilke esas alınmıştır. Bunlar şemsiye haklardır. Yaşama ve gelişme, ayrım gözetmeme, katılım, çocuğun üstün yararı, kaynaklar ve uygulamadır. Her çocuğun en temel hakkı yaşama hakkıdır. Herkesin ilk görevi çocukların yaşamını korumak ve sağlıklı gelişimini sağlamaktır. Bu hak olmaksızın diğer hakların kullanılması da mümkün değildir. Tüm çocuklar istisnasız bir şekilde eşittir. Konuştuğu dil, doğduğu yer, dini inancı, cinsiyeti ne olursa olsun hiçbir çocuğa ayrımcılık yapılamaz. Bu da ayrım gözetmeme ilkesidir. Her çocuğun kendisini ilgilendiren her konuda görüş bildirme hakkı vardır. Bu hak da katılım hakkıdır. Katılım hakkı aslında yetişkinlerin çocuklara verdiği değerin de bir göstergesidir. Katılım hakkına en iyi ve en güzel örneklerden biri de dernek kurma hakkıdır. 15 yaşını bitirmiş çocuklar yasal temsilcilerin izniyle dernek kurma hakkına sahiptir. Tabii ki çocuk derneği kurma hakkına sahiptir ve kurulan derneklere de üye olma haklarına sahiptir. 12 yaşını bitirmiş çocuklar ise yasal temsilcilerin izniyle bu kurulan derneklere üye olma hakkına sahiptir. Çocuğun üstün yararı da şemsiye haklardan bir tanesidir. Hükümetler, kurumlar, kuruluşlar, bireyler yani herkes çocuğun üstün yararını düşünmek zorundadır. Hazırlanan yasa ve uygulamalar çocuğun yararı düşünülerek yapılmalı ve uygulanmalıdır. Beşinci temel ilke ise devletlerin çocukların haklarının hayata geçmesi için maddi ve manevi tüm kaynaklarını kullanmakla yükümlü olmasıdır.